Şahin renkler, bilinçaltı sembol dili, hava elementi meditasyonu. Dik bir pozisyona geçelim ve gözlerimizi kapatalım. Derin derin diyafram nefesleri alalım. Yavaş yavaş tüm bedenimizin rahatlamaya başladığını hissedebilirsiniz. Rahatlık hissi ayaklarından bacaklarına, bacaklarından tüm bedenine yayılacak. Kalçan, karnın, sırtın, kolların ve omuzların son derece rahat. Boyun kaslarının gevşediğini hisset. Şimdi de yüz kaslarının gevşediğini hisset. Vücudumuzun komple gevşediğini ve rahatladığınızı hissedin. Yedi ayrı renkte yedi tane enerji sırasıyla size gelmeye başlayacak. Kabule geçin. Yaradan'ın nuru şifasıdır. Birinci renk kırmızı. Bloke edilmiş enerjiyi aktif eder. Tıkalı yolları açar. İkinci renk turuncu. Bizleri yeniler, uyandırır, uyarır, neşelendirir. Üçüncü renk sarı. Zayıf olan yolları kuvvetlendirir, moral verir. Dördüncü renk yeşil. Dengeler, rahatlatır, sakinleştirir. Beşinci renk mavi. Odaklar, sakinleştirir, rahatlama getirir. Altıncı renk indigo mavisi. İlahi plan ile sağlıklı bağlantı kurmamızı sağlar. Yedinci renk mor. Zihinsel yolları kuvvetlendirir. Enerjinizi, ışığınızı yüksek seviyeye dönüştürür. Şimdi de karşınıza birden on ikiye kadar sayılar gelecek. Onları tek tek görün. Göremiyorsan hisset. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şimdi de orada bir merdiven var. Tam on üç basamaklı. Tek tek sayarak merdivenden aşağı iniyoruz. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şu anda olduğun yer yemyeşil bir vadi. Her renk çiçeğin olduğu, mucize ötesi, kut ötesi bir yer. Sen orada değişime ve dönüşüme hazır bir halde en yüksek frekanstasın. Bir zümrütü ankasın. Kanatlarının kuvvetini hisset. Şimdi de orada sağ tarafında bir ateş yanıyor. Sol tarafında tertemiz bir göl var. Sen toprağın üstündesin. Aç kanatlarını. Şimdi o kanatları çırpmaya başla. Oluşturduğu rüzgarı, esintiyi hisset. Kanat çırpmaların hızlansın. Ateşe nasıl yön verdiğini gör. Onu nasıl etkilediğini gör. Suyu nasıl etkilediğini gör. Suda nasıl bir etki yaratıyor? Suyun yüzeyinde titreşimler var mı? Yoksa dev dalgalar mı? Toprağı nasıl etkilediğini gör. Toprakta nasıl bir etki yaratıyor? Sen kanatlarını çırparken ağaçları gör. Onları nasıl etkiliyor? Toprağı, suyu, ateşi nasıl etkilediğini gördün. Şimdi de uçmaya başla. Masmavi gökyüzüne doğru. Güneş tepede. Güneş doğuda, altın sarısı renginde. Aynı anda gökyüzünde ay da var. Güneş ile mucizevi bir ahenk içinde. Ay dolunay ve gümüş renginde. Zümrüt ankamız gökyüzünde uçarken bedenine değen havayı hissedin. Kanatlarına vuran havayı hissedin.
Şimdi de Zümrüt-ü Ankamız kanatlarını kullanarak havadaki tüm kara bulutları dağıtıp yok edecek. Açın kanatları, hızlı hızlı çırpmaya başlayın. Dağıtın o kara bulutları. Dağıtın tüm kara bulutları. Siz onları dağıttıkça güneşin ısısını, enerjisini, ışığını daha da güzel almaya başladığınızı görebilirsiniz. Ay ışığını ve yıldızları daha net göreceksiniz. Havayı nasıl yönlendirdiğini gör. Hava düşüncedir. Çekin o havayı içinize. Şimdi de gökyüzünden yavaş yavaş süzülerek ayaklarımızı toprağa basalım. Oraya geldiğimiz merdiveninin yanına doğru ilerleyelim. on üç basamaklı merdiveni tek tek sayarak çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi de on ikiden bire doğru rakamları tekrar görelim. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu. Şifa daim oldu. Şahin renkler bilinçaltı sembolleri. Hava meditasyonu.